Herkese merhaba. Wandercast'in bu bölümünde ilişkilerde ve iş hayatında empatinin önemini konuşacağız. Bugünkü konuğumuz kişisel gelişim alanında uzman Emre The Wanderer. Emre, empati neden bu kadar kritik sence?
Empati kritik çünkü insanlarla yaşıyoruz. Bu podcast'i bir insan çekiyor elbette bir yapay zekadan yardım alarak. Dışarıda bir araca bindiğiniz vakit bir taksiye, bir otobüse, bir tramvaya, bir metroya onu bir insan kullanıyor. Eşiniz bir insan, arkadaşlarınız, dostlarınız bir insan, iş hayatında konuştuğunuz insanlar, patronunuz veya çalışanlarınız veya takım arkadaşlarınız birer insan. O yüzden insanın her yerde olduğu ve hayatımızı idame ettirirken insanlarla karşılaşmamız ve insanların aslında bir nevi temellerde yer alması bize empatinin önemini gösteriyor. Çünkü empati kavramına baktığımız vakit şunu görebiliriz. Empati aslında dur bundan önce ben bir yapay zekaya empatiyi tanımlamasını söyleyeyim. Ondan sonra da ben söyleyeceğim. Sen empati konusunda ne düşünüyorsun?
Empati, başkalarının duygularını anlamak ve onlara karşı duyarlı olmak demek. Bu, insanların birbirlerini daha iyi anlamalarını ve daha sağlıklı ilişkiler kurmalarını sağlıyor. Yapay zeka olarak empati kuramam belki ama empatiyi anlamak, insanların birbirine daha yakın hissetmesi için önemli. Peki sen nasıl tanımlarsın?
<laughs> Yapay zeka olsan da gayet güzel anlattın. Şimdi arkadaşlar siz yapay zekanın bu tanımlamasından empatiyi algılamış, anlamışsınızdır. Ben aslında şöyle bir ifade kullanmayı severim. Başkasının ya da karşındaki insanın gözünün içinden olaylara bakmak. Elbette ne kadar uğraşırsak uğraşalım, ne yaparsak yapalım, başkasının gözünün içinden bakmamız çok da mümkün değil. Bu arada hani bu benzetmem ile başkasının gözünden bakmak belki de düşünce sistemi bile diyebilirim. Ne anlatmaya çalıştım da mesele. Birazcık bunu açıklayayım. Hepimiz hayata farklı bakıyoruz, farklı anlıyoruz, farklı hissediyoruz ve farklı davranıyoruz. Hal böyle olunca da bir olaya beraber bakabiliriz. Mesela bu podcast'ı dinleyen on kişiden onu da çok yüksek ihtimal, hatta kesinlikle diyebilirim. En doğrusunu elbette Allah bilir. Farklı bakıyorlar, farklı algılıyorlar. Bu insanlar ikiz kardeş bile olsa, aynı ortamda büyümüş insanlar bile olsa, çok birbirini seven, birbiriyle çok iyi anlaşan, uyumlu çiftler bile olsa olaylara farklı bakıyoruz değil mi? Bu çok detaylı bir fark bile olsa farklı bakıyoruz diyebiliriz. Elbette bazı konularda da aynı bakıyoruz. Örnek veriyorum, iki kişi aynı partiyi destekliyor, aynı futbol takımını destekliyor, aynı markayı seviyor ama bu markanın bazı detaylarını anlaşamayabilir. Veya her şeyde, tırnak içinde her şeyde diyorum, her şeyde anlaşabilen insanlar bile örnek veriyorum. Yine de olaylara farklı açıdan bakabilirler çünkü geçmişleri farklı. Oraya o iki insan, örnek veriyorum podcast'te her yerden insanlar geliyor ve bu her yerden gelen insanların gelme yolu, gelme şekli bambaşka.
Biri yirmi yaşında, biri yirmi beş, biri otuz, biri otuz beş, biri kırk, biri kırk beş, biri elli. Aşağısı veya yukarısı ama farklı yollardan, farklı şekillerde. Biri telefonundan, biri yürürken, biri koşarken, biri evde otururken dinliyor. Ya hal böyleyken bir olaya tıpatıp aynı diyeyim, eşit seviyede bakmamız mü- mümkün görünmüyor. Hal böyle olunca da bir tartışmada, bir konuda, bir iletişimde empati kurmanın aslında önemi ortaya çıkıyor. Çünkü şöyle düşünebiliriz. Şu, şu, şu örneği birçok insan anlayabilir, anlayabiliriz diye düşünüyorum. Biri İngilizce konuşuyorken diğerinin İtalyanca konuşması, diğerinin Fransızca konuşurken diğerinin e, Arapça konuşması. Bunlar aslında anlaşılmanın önündeki engellerdir diyebiliriz, değil mi? Ancak şunu da fark edebiliriz. Biri iki, iki insan Türkçe konuşsa bile aynı kelimelerle, aynı ifadelerle konuşmuyor olabilirler. Veya aynı olaydan mesela örnek veriyorum. Bu podcast hakkında yorumlarını söylerken bile biri benim ses tonuma odaklanırken diğeri konuyu anlatma tarzıma, diğeri yapay zekanın oradaki işlevine, diğeri ise konunun çok güzel olduğuna odaklanabilir. Evet, işte böyle farklı farklı konuların olması, böyle farklı farklı bakış açılarının olması bizi nereye getiriyor? Başta söylemiştim ya, İnsan ilişkilerinde aslında empati var. Daha doğrusu insan ilişkilerinde aslında empati ihtiyacımız var. Neden empati ihtiyacımız var dersek de e, söylemiştim aslında ilişkilerimizi, iş hayatımızı herhangi bir şekilde aslında ilişkilerimize dayalı yaşıyoruz, değil mi? Hani bir işte de yani bir iş sahibiyseniz bir ürün veya hizmet satmanız gerekir ve bu ürün veya hizmeti aslında bir insanlara satıyorsunuz diyebiliriz. Değil mi? Veya um, bir çalışansanız insanlarla beraber çalışırsınız veya patronunuz insandır veya ilişkideyseniz eşiniz insandır. Yani insanın temelde olduğu bir yerde insanı anlamak, insanı anlamlandırmak ve herhangi bir konuşma anında bu gerek anlaşmak üzerine olsun, gerek anlaşamamak üzerine olsun sonuç fark etmez. Karşıdaki insanı ne kadar iyi anlarsak aslında o kadar iyi sonuca ulaşabileceğimizi söyler, söyleriz. Mesela bir şirket eğer ki potansiyel müşterilerini olabilecek en iyi şekilde anlarsa onlara en iyi şekilde hizmet ve ürün geliştirebilir, değil mi? Veya bir eş, bir erkek örnek veriyorum, eşini ne kadar iyi anlarsa onun neyden rahatsız olup neyden olmayacağını, neyi sevip neyi sevmeyeceğini o kadar anlayabilir ve buna yönelik çözümler geliştirebilir, cümleler kurabilir. Yani bu çözümler de görebildiğiniz gibi değişir. Bir ilişkide bu cümleyken, hediyeyken, e, jestken veya bir muhabbette davranış şekliyken, e, bir iş hayatında bu bir ürün, bir hizmet gibi farklılaşabilir. Ürün ve hizmet de kendi açısından farklılaşabilir elbette. İşte empati dediğimiz karşı tarafı anlamak en temelde bu kadar kritik bir yere sahip ama çok birçok insanın diyeyim, birçok insan aslında kendi istediklerini söylemek, kendi derdini anlatmak deyim yerindeyse, kendi kendini odakta tuttuğu bir iletişim güdüyor. Kendinin odakta olduğun bir iletişimde aslında karşı tarafı da aynı zamanda hiçe sayıyorsan bu başarı, iletişimde başarısızlığa sebep olabilir.
Empati kurmanın özellikle de ilişkilerde ve iş hayatında sağladığı faydaları çok güzel özetledin. Peki empatiyi geliştirmek isteyenler için pratik önerilerin var mı? Nasıl daha empatik olabiliriz?
Peki sen ne düşünüyorsun? Nasıl olabiliriz?
Bence empatiyi geliştirmek için öncelikle aktif dinleme çok önemli. Karşımızdakini gerçekten dinleyip anlamaya çalışmak, onun bakış açısından olaylara bakmak empatiyi güçlendirir. Ayrıca farklı perspektiflerden bakabilmek için kendimizi sürekli geliştirmek de önemli. Senin önerilerin neler olur?
Hmm, benim önerilerim şunlar olur. Ne kadar fazla karşı tarafı anlamaya çalışırsak, ki burada da bence anlama kısmına eğilmek lazım, o kadar fazla iyi sonuçlar alabileceğimize inanıyorum. Anlamayı nasıl yapabiliriz? Em, örnek veriyorum. Siz hakkında yüzlerce diyebileceğim kitap yazılmış bir insanla konuşacaksınız, bir röportaj yapacaksınız veya yakın bir arkadaşınız, onunla konuşacaksınız vesaire. Ee, onun hakkında yazılmış kitapları okursanız, özellikle de biyografi türünde veya onun yazdığı eserleri, kitapları, paylaşımları, işte videolarını, podcastlerini, iç, iç yazılı içeriklerini vesaire hepsini anlayıp anlamlandırırsanız, özellikle bu paylaşımlar onun iç dünyası ve onun hayata bakışı açısından e, izlenimler içeriyorsa şayet, o insanla konuştuğunuz vakit o insanı o insanın neleri sevip neleri sevmeyeceğini, hangi konulardan konuşulmasının hoşuna gidebileceğini görmüş olursunuz. Aslında bu bir örnek. Ee, bunu hayatımızda nasıl yapabiliriz? Örnek ver, herkesin üzerine yüzlerce biyografi yazılmıyor değil mi? Ya da o insanlar içerikler paylaşmıyorlar. Bunu şöyle yapabiliriz. Özellikle genel olarak insanları dinleme alışkanlığına sahip olmanızı tavsiye edebilirim. Yani herhangi bir iletişimde ben karşı tarafı ne kadar dinlersem onun hakkında o kadar veri alabilirim. O ne kadar veri alabilirsem ona söyleyeceğim bir sonraki cümle, ona söyleyeceğim bir sonraki paragraf, ona söyleyeceğim bir sonraki ya da ona sergileyebileceğim bir sonraki davranış dinlediklerimle uyumlu olabilir. Şayet ben buna dikkat ediyorsam. Yani gerçekten aktif bir şekilde karşı dinlemek, neyden bahsettiğini anlamak, sözcüklerinin altında yatan duyguları, düşünceleri anlamlandırmak, nasıl inançlar yatıyor acaba bu sözcüklerin altında, nasıl duygular yatıyor bu sözcüklerin altında diyebilmek, karşı tarafın karşı tarafı anlamamıza vesile olabilir ve karşı tarafı ne kadar anlayabilirsek dediğim gibi o kadar düşüncelerimiz, duygularımız, davranışlarımız cevap kısmında ona göre şekillenebilir diyebilirim.
Çok haklısın. Dinlemek, empati kurmanın anahtarı gibi. Karşı tarafı anlamak için çaba sarf etmek, onun duygularını ve düşüncelerini doğru şekilde kavramamızı sağlıyor. Bu da hem ilişkilerimizi güçlendiriyor hem de daha sağlıklı bir iletişim kurmamıza yardımcı oluyor. Peki empati kurmada en çok zorlandığın durumlar neler oluyor?
Bu konu özelinde e, bence empati kurmakta en çok zorlanı- zorlanılabilecek durum dinlemek olabilir. Çünkü gerçekten bir insanı kesmeden, araya girmeden ve düşüncelerinizin farklı bir konuya dağılmadan ve kendi anlatacağınızı düşünmeden veya bir cevap verme moduna girmeden dinleyebilmek bence herkesin yapabileceği bir iş değil. Ya da herkes yapabilir ama herkesin başarabildiği bir iş değil diyeyim.
Doğru, dinlemek sabır ve farkındalık gerektiriyor. Karşı tarafı kesmeden gerçekten ne söylediğine odaklanmak zor olabiliyor. Empati kurmak için bu tür zorlukları aşmanın yolları da var mı sence?
Pratik olabilir. Yani insan ne kadar pratik yaparsa bu konuda, gerek arkadaşıyla, gerek yakın arkadaşıyla, gerek dostuyla, gerek eşiyle, gerek sevgilisiyle, gerek annesiyle, babasıyla, kardeşleriyle, gerek iş hayatında ehmal olduğu insanlarla veya gerek dışarıda tanıştığı insanlar, sınıf arkadaşlarıyla, iş arkadaşları vesaire. Bunu bir pratik olarak yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani ne kadar, yani mesela tanıdığınız insanlarda kendinize bu podcast'i, bu önerdiklerimi hatır, hatırlatın bir konuşma esnasında. Ya bu sefer karşı tarafa çok araya girmeden bir dinleyeyim ya da ben daha fazla konuşmadan çoğunluk konuşmayı bir karşıya vereyim. Bakalım neler olacak. Sonrasında bu e, pratiğinize, bu eyleminize yönelik yani güzel dönüşler alırsanız, güzel geri bildirimler alırsanız bu pratiği, yani dinlemeyi önceliklendirme pratiğini daha fazla yapabileceğinizi düşünüyorum. Burada lütfen şu sakın anlaşılmasın. Karşı tarafı önceye koymak, kendimizi geriye atmak, karşı taraf için işte e, sürekli karşı tarafı anlamaya çalışmaktan bahsetmiyorum. Aslında yine hayatta konuşmada önceliğiniz kendiniz olabilir. Ama önceliğiniz kendinizken bile karşı tarafı ya da o muhabbette karşı tarafı ne kadar anlayacağım diye olaylara bakarsanız bence söyleyeceğiniz şeyleri de o kadar fazla e, daha yerinde, daha güzel, daha e, net ifade edebilirsiniz diye düşünüyorum. Yoksa siz bir konuda çok derin bilgilere sahipsinizdir. O konudaki derin bilgilerinizi ilkokul çocuğuna anlatma şeklinizdeki bunu hani küçük bir çocuk olarak kastediyorum. İlkokul çocuğuna anlatma şeklinizle o konuda sizinle benzer daha fazla veya daha az bilgiye, bilgiye sahip olduğunu düşündüğünüz bir insana anlatma şekliniz farklı olacaktır, değil mi? O yüzden bence karşıdaki insana ki, ki lütfen buraya dikkat edin. Bu örnekte şu vardı. Aslında karşıdaki insanı ilkokul çocuğu olarak, ilkokula giden bir çocuk olarak öncelik, önceden biliyorsunuz. Veya işte bu benden, bu insan benden daha az bilgili veya daha fazla bilgili diyebiliyorsun. İşte konuştuğunuz insanı da bu şekilde bazen çerçeveleyebilmek, çerçevede çok diretmek de zararlı veya yanlış olabilir bazı durumlarda diyeyim. Belki az veya çok durumda onu bilemiyorum. Ee, mesela örnek veriyorum karşıdaki insan bu konuda şöyle ve bu konuda şöyle bir çerçevelediğiniz vakit ona göre cümleleriniz şekillenebilir. Nasıl ki ilkokul çocuğu diye şekillendirebiliyorsak ilkokul çocuğunda şöyle bir avantajımız var. O çocuğun okula gittiğini fiziki olarak görebiliyoruz. Ama her durumda böyle fiziki kanıtlarımız elimizde olmayabilir.
Kesinlikle karşımızdaki kişiyi doğru anlamak ve ona uygun şekilde iletişim kurmak önemli. Empatiyi pratik ettikçe bu konudaki becerimiz de gelişir. Son olarak empati kurmanın ilişkilerimize olan olumlu etkilerini özetleyerek bu bölümü kapatalım mı?
Empati ilişkilerimize şu faydayı en temelde verir, verebilir. Ben karşı tarafı ne kadar anla, anlarsam ona da kendimi o kadar iyi anlatabilirim. Tartışmalar, kavgalar, e, kırgınlıklar, incinmeler en az seviyeye inebilir. E, hem duygusal olarak çok daha kazançlı olabilirim. Kazançlı olabiliriz. Hem de maddi olarak mesela bir iş örneğinde maddi olarak daha fazla kazançlı olabiliriz. Çünkü aslında bir ürün veya hizmet verdiğiniz vakit siz o işten para kazanıyorsunuz. Ve de o insan, ürünü sattığınız, hizmeti verdiğiniz insan da bu üründen bir fayda buluyor, değil mi? Bir e, bir ihtiyacı karşılanmış oluyor aslında. O yüzden hem maddi hem manevi anlamda daha kazançlı çıkabileceğimi söyleyebiliriz. Sadece kendiniz değil, karşı tarafın da faydalı çıkabileceğini söyleyebilirim. Gerçekten iyi niyetli, e, temiz hislerle, temiz düşüncelerle karşı tarafı dinleyip ona göre diyeceklerinizi, anlatacaklarınızı anlatırsanız şayet diye düşünüyorum.
Harika bir özet. Empati sayesinde hem ilişkilerimiz hem de iş hayatımız daha sağlıklı ve verimli hale gelebilir. Bugünkü bölümde empatiyi derinlemesine ele aldık. Katıldığın ve bu değerli bilgileri paylaştığın için çok teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Arkadaşlar, genel olarak aslında derinlemesine değil de genel olarak empatiye girdik. O yüzden farklı farklı şekillerde de empati hakkında konuşabiliriz, Allah nasip ederse. Önceki podcast bölümlerini ve sonra da Allah izin verirse yükleyebileceğim podcast bölümlerini lütfen dinleyin, beni takip edin. Ee, aşağıdan açıklamalardan hem e-posta bültenime hem WhatsApp kanalıma katılmayı unutmayın ve aynı zamanda bir danışmanlık almak isterseniz benden ücretsiz bir tanışma görüşmesi, birlikte neler yapabiliriz için bir tanışma görüşmesi sesli ve online olarak ayarlayabilirsiniz. Beğenmeyi ve paylaşmayı da unutmayın sevdiklerinizle bu um, podcast bölümünü. Görüşmek üzere.